sekiz numaralı Gömeç Mehmet Doğan'la yedi numaralı Box'tan çıkış yapacak. Kulaklı yarışı öncesi çıkartılacak. Gri bordo jokey.
Evet, Weber de yerini aldı. Beyaz bayrak indirildi. Hilvan Belediye Başkanlığı koşusu başladı değerli izleyenler. İç metrelerde iki numaralı Ergüçlü ikinciliklerle liderliği alırken içeride on numaralı Şimşekoğlu, en dışta da altı numaralı Weber önlere gelen isimler. Daha sonra Oğlum Benim iç kulvarda önlere sarktı. John Dere bariyerde üç numaralı Oğlum Benim var. Daha sonra bir numaralı Diyarbekir, içeride beş numaralı John Dere. Bir numaralı Diyarbekir'in atakları var. Son yüze doğru girirken üç numaralı Oğlum Benim önde, dışarıdan bir numaralı Diyarbekir çok kuvvetli geliyor. Oğlum Benim'e yaklaşıyor. Diyarbekir geliyor. Liderliği alıyor. Burak Bektaş da kazanıyor bir numaralı Diyarbekir. üç numaralı Oğlum Benim ikinci. dokuz numaralı Kılıç
Değerli misafirlerimiz, gecenin altıncı koşusu olarak gerçekleştirilen Hilvan Belediye Başkanlığı koşusunu Selim Demirkapı'nın sahibi olduğu bir numaralı Diyarbekir Jokey Burak Bektaş'la kazandı. Ödül törenine hoş geldiniz. Hilvan Belediye Başkanı Sayın Serhan Paydaş, kazanan atın sahibi adına Sayın İbrahim Ercan'a ödülünü takdim ediyorlar.
Başkanım.
Sayın Serhan Paydaş, gecenin anısına Şanlıurfa Hipodrom Müdürü Sayın Eyüp Ege'ye plaketini takdim ediyorlar. Ödül töreniyle karşınızdaydık. Değerli misafirlerimize teşekkürlerimizi sunarız.